Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda havalı video bir şey hareket yapacağız. Ama bunun için dağ vardı buralarda. Ona gideceğim. Orada drift yapıp manzaralar seyredeceğiz. Şuradan, şurada değil de herhalde. Şuradan yok. Unuttum. Kaç gündür video çekmiyorum.
Sebebini söyle.
Ya. Neyse. Arkadaşlar buradan gideceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde gideceğiz de dağa gideceğim. Orada manzara seyredeceğiz. Ay, ayın manzarasını seyredeceğiz. Arabamın da güzel görünecek. Böyle yani. Hop. Şöyle gidiyoruz.
Ay kızım. Ay.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim? O ah. Neyse yeni bir araba alırım. Şurada.
Ay ay ay. Var ya. Evet çekecek.
Bu araba güzel değilmiş. Bu araba da. Şu arabaya binsem hiç çarpmadan gitmeye çalışacağım. Şöyle geri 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 geri. Abo çık önümden abi. Abi Suri Suri abi ben Suri. Hızlı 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 hızlı. Adam geliyor. Kırmızı olmuş. Sinirlenmiş. Neyse.
Hı.
Şuradan gideceğiz.
Sen ne yapıyorsun?
Dağ arabası tam da. Hmm.
Ver açayım. Küçük misafirim var da. Evet.
Şuradan hoppa. Eyvah.
Öyle yollar da kötü.
Hadi.
Yağsın. Baba değil inci. Ah haydi. Hı, bakalım da. Sabah kalktık öyle yağıyor. Hı hı. Kar yağdı sonra yağ, ilk önce yağmurdu sonra kar yağdı. Şimdi biraz durdu.
Ya ne anlatıyorsun kardeş?
Okullar da tatil etti.
Ya oğlum. Ne güzel geldik. Tam da araba pet.
Araba kıştı. Yollar kötü. Arabayla gitmiyor.
Şöyle.
E de arabayla gitsene yetişemiyor. Arabayla gitseydi
Aa, kurt var. Ha.
yani boş gitmiş olurdunuz. Neyse.
Tavşanmış. Kurt değil.
Eda yüzünden bugün geç gelmesi yaptı. Eda'nın bugün sınavı mı vardı? O yüzden. İşte söyledik Eda arabayla gitsek yetişemeyiz. Eda'nın sınavı var.
Evet arkadaşlar, manzara. Ama nasıl bir manzara.
Bugün e, onu beklediler zaten.
Arkadaşlar gideceğim ben, güzel bir tane araba alacağım. Kayıt kaç dakika olmuş?
Akşam dokuzda on kala.
dört dakika olmuş. Bir dahakine daha abone olmuyorsunuz zaten.
Hı. Tamam dedi erken çıkalım hani yollar kötü yavaş yavaş gidelim.
Burada zararına çalışıyoruz. Elektrik gidiyor. Hadi bay bay, Allah'a ısmarladık. Abone olup like atmayı unutmayın. Am- sakın ama unutmayın. Eğer like atanlara kalp atacağım. Muhammed Kayran Hansu'ya abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Hı. Ne?